Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Çin savaş uçakları ABD'yi korkuttu. ABD Savunma Bakanlığı Pentagon, Çin savaş uçaklarının uluslararası hava sahasında ABD savaş uçaklarını taciz etmesine ilişkin fotoğraf ve videolar yayımladı. ABD Savunma Bakanlığı Hint-Pasifik Güvenlik İşlerinden sorumlu müsteşarı Eli Ratner, yayımlanan görüntüler hakkında bugün yayımladığımız tüm bu örnekler Çin'in özellikle uluslararası hava sahasındaki art niyetli davranışlarını sergiliyor ifadesini kullandı. Ratner, bu tür davranışların kazalara ve istenmeyen çatışmalara yol açabileceğini sözlerine ekledi. Görüntüler, Pentagon'un Çin'in askeri gücü ve Hint-Pasifik'teki ortakları için oluşturabileceği güvenlik tehditleri hakkında yayımlamaya hazırladığı yıllık rapor öncesinde paylaşıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.